Efendim. Yardımcı olacağız. Size yardımcı olacağız.
Buyurun geçin. Buyurun. Buyurun şöyle alalım.
Adam.
Çok mahcup oldu genel başkanım.
Cem abi şu kalabalığı ben alanı alayım ondan
Kardeşim, kardeşim.
Dur, şöyle, önce bir şöyle. Bu işin protokol tarafı var.
Çiçekleri bana verin.
Hoş geldin. Hoş geldin canım benim. Hoş geldin, şeref verdin köyümüze.
Abi.
Hoş geldin kardeşim. Biraderim, Sayın Genel Başkanım hoş geldin.
Nusret Bey.
Evet canım abi. Hoş geldin.
Hoş geldin. Tabii. Bunlardan iyi olmaz. Bunlar bu. Dedeye bak kızım, nereye bakıyorsun? Büyüdü. Gel bir öpeyim.
Öp dedeyi öp.
Eyvallah.
Şöyle bak arka tarafa gel.
Çok sağ olun. Selamünaleyküm.
Biz kendimiz şöyle araya alalım.
Sağ olun.
Biraz daha size zahmet şöyle hafif. Aynen.
Geriye doğru biraz daha. Evet, biraz daha boşaltalım. Buyurun. Geriye doğru.
Niye bekledin? Ama beni kucakladın. Beni kucakladın. Ama kucaklı olduğu için kucakladım zaten. Kimseyi kucakladın.
Yapamıyorum. Nasılsın? Adamı ne zamandır görmüyorsun? Nasıl?
Doğru Belediye Başkanımız yanında.
Merhabalar. Allah nazarlardan korusun.
Tamam.
Dur bak şöyle bir.
Evet, şöyle bakın. Buradayız efendim.
Teşekkür ederim.
Maşallah.
Sayın Genel Başkan, Fatsa Kaymakamı, Avcılar hoş geldiniz.
Sağ olun. Nasılsınız?
Sağ olun.
Şeref bulduk. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Bir müsaade biz o zaman.
Değerli misafirlerimiz, protokolümüzün ön kısmını lütfen programımızı başlatacağız.
Şöyle bir fotoğrafımızı alın bizim.
Oğluma yollayacağım Libya'ya.
Buradayız efendim.
Protokolün ön kısmını lütfen
Değil mi? Dostu bir amcamın eşi. Allah razı olsun.
86 yaşında sırf bunun için geldim buraya.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Fotoğrafı nasıl yollayacağız sen? Melih'e göndereceğim.
Seslerimi.
Sana ulaştıracağım.
Benim telefonuma geçmez mi?
Var mı telefon?
Var, var. Olmaz mı?
Ondan bir çekelim.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Fatsa Ziraat Odası Başkanımız Sayın Haydar Gürsu'yu konuşmaları yapmak üzere.
Hoş geldin. Sayın milletvekillerim, sayın kaymak temsilcileri, Kabakdağı Mahallesi sakinleri, sizinden gelen tohum takas için gelen kıymetli katılımcılarım, Orman Müdürlüğümüz, Ziraat Odası ve Kabakdağı Derneği İşbirliği.
Emin adımlarla ilerliyor. Bir taraftan her geçen yıl daha da zorlaşan üretim her zaman bizlere destek olan Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum.
Sayın Kaymakamım, saygıdeğer belediye başkanım, değerli milletvekilleri, sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, yaşı benden büyük ablalarım, ağabeylerim, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. Buraya geldim, anılarım tazelendi. Şimdi isim isim sayarsam mutlaka bazılarını atlamış olacağım. Onlara da haksızlık yapmayayım. Ama hem ortaokulda hem lisede birlikte okuduğum öğretmenlerimin üzerinde epey bir katkısı var biliyorum ama buranın muhtarı, bu köyün muhtarı Meryem Gündüz Keskin'in de tahsil hayatımda çok büyük bir katkısı vardır. Çok çalışkan bir talebe değildim. Dolayısıyla öğretmenler ödev verirdi. Ödevlerimin büyük bir çoğunluğunu Meryem'e yaptırırdım. Ama bana öğretmenlik yapmakta bir nakısası olmadığı da sonradan anlaşıldı. Öğretmenlerimin ellerinden, Meryemciğimin gözlerinden öpüyorum.
O günden belliydi böyle büyük organizasyonlara imza atacağı. Ama köyün de benim açımdan bir manevi özelliği var. Ben burada misafir değilim, ev sahibiyim. Öncelikle onun bilinmesini istiyorum. Yüzlerce hayatı paylaştığım, yüzlerce dostumu, arkadaşımı, ağabeyimi gördüm gelirken. Duygulu anlar yaşadığımızda oldu. Rahmetli babamın da bir siyasetçi kimliği vardı malumunuz. 1977 seçimlerinde de senatör adayıydı. Kabakdağ köyünün bütün oyları rahmetli babamın adayı olduğu Milliyetçi Hareket Partisi'ne çıkmıştı. Bu partililikten değil, sevgiden kaynaklanan bir durumdu. Yani başkanım, bu köyde o dönem 1977 seçimlerinde oy veren herkes rahmetlik babamla olan hukukuna bağlı olarak siyasi eğilimlerinden vazgeçmek suretiyle bütün oyları sevdikleri bir şahsiyete yönlendirdi. Şimdi ben de bir siyasi kimlik taşıyorum. Aynısını bana yapın diyecek halim yok. Öncelikle onu hatırlatayım. Yani buraya böyle güzel bir günde oy devşirmeye mi geldi diye bir hesap içerisinde olmadığımı bilmenizi istiyorum. Ama buranın bir evladı olmaktan gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bakın bu seçim anısının üstüne rahmetlik babam 16 Ağustos 1977 tarihinde Ramazan ayının bayram namazını bu köyde kıldı. Ve bundan sonra ben Kabakdağlıyım, bütün bayram namazlarını da Kabakdağ'da kılacağım diye burada bu caminin önünde herkese söz verdi. Ama rahmetli babam Ekim ayında vefat ettiği için Kurban Bayramı'nda verdiği sözü tutamadı. Allah nasip eder inşallah. Önümüzdeki, bana da ömür verirse, önümüzdeki Kurban Bayramı'nda bayram namazını Kabakdağ Camii'nde kılacağım. Çok önemli bir organizasyon. Yani dünü alıp bugüne taşımak, bugünü de yarınlara taşıyabilmek adına atılmış önemli bir adım. Tabii köylerimiz eskiden farklıydı. Hepiniz biliyorsunuz. Büyük annelerimiz çok çalışıyorlardı. Maya biriktiriyorlardı, tohum ayırıyorlardı. Onları kilelerde saklıyorlardı. Mevsimi geldiğinde o tohumlardan fideler yapıp bahçelerimize ekiyordu. Bu topraklar hepimize baktı.
Burada 10 dönüm 15 dönüm fındık bahçesi olanlar o günün şartlarında hem çocuklarını okuttular hem de ailelerinin büyümesine katkı sağlayacak işte nişanlar yaptılar, düğünler gerçekleştirdiler. Hepsi bu bahçelerden oldu. Dolayısıyla Karadeniz için, Kabakdağ için, Fatsa için fındık bir ekonomik faaliyet değil, aynı zamanda da bir yaşam biçimidir. Ama köyde hayatın sürdürülebilmesi adına işte Sayın Ziraat Odası Başkanımızın ifade ettiği, sevgili belediye başkanımızın, benim değerli kardeşim Ethem Kibar Bey'in ifade ettiği gibi tohumun bugünlerden yarınlara taşınması gerekiyor. Yani tek başına fındık bize yetmiyor. Köydeki hayatın sürdürülebilmesi için üretmek mecburiyetinde olduğumuzun farkında davranmak gibi bir tarihi sorumlulukla karşı karşıya olduğumuzun idraki gerekiyor. O sebeple bu çalışmayı çok önemli bir başlangıç ve sürdürülmesi icap eden bir faaliyet olarak görüyorum. Dünden bugüne Kabakdağ ne olmuş? Eskiden de çok güzeldi, bugün de çok güzel. İnşallah daha güzel günler yaşamak ve güzel günlerde buluşmak üzere. Hepinize şükranlarımı, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sayın Belediye Başkanıma, Sayın Kaymakamımıza, Ziraat Odası Başkanımıza, Büyükelçim bir gel ya, bir fotoğrafımız olsun. Senle beni görürlerse ne sana zarar gelir ne de bana. Herkes bizi tanıyor.
Gözlüğümü çıkarayım.
Gözlüğü çıkarsın ki İlhan'ı tanıyın. İlhan'la tabii aynı mahallede çocukken büyüdük. Benim kardeşim. Daha sonra tahsil hayatı için Ankara'ya geldiğinde de hemen hemen her gün beraberdik. O günden çok başarılı bir diplomat olacağı belliydi. Bunu nereden anladın derseniz, o çok iyi bir insan. Çok kıymetli bir insan. Memleketimizin medarı iftiharı.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Allah adetlerini arttırsın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah ömür ve nefes verirse Kurban Bayramı'nda Kabakdağ'da buluşmak üzere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Üniversite öğrencisiyim, grafik tasarım okuyorum. Bilgisayar oyunları oynamayı severim. Böyle tarzıma bakmayı severim, giyinmeyi, kuşanmayı tabii. Çoğu zaman evden çıkmam. Yani daha çok bilgisayar oyunları oynar.
Güvene sahip arkadaşım.
Evet.
Yaşlanıp görelim.
Evet, yarışmacılarımız sabırsız.
İşte bu ne zaman gelecek diye ben de onu bekliyorum.
Şöyle mi yapalım? Şöyle yapalım. Şöyle.
Bu odamızın gayretleriyle, çabalarıyla Ziraat Odası, yeni başkan yanında eski başkanımız, bugünkü belediye başkanımız, emek sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Devlet de yanımızda, Sayın Kaymakamımız bütün bu çalışmalara da çok büyük katkı ve destek veriyor. Ben de bu toprakların çocuklarından biri olarak onlara teşekkür ediyorum. Tabii hediyeyi de alıyorum.
Eyvallah.
Evet, maşallah.
Bunlar da bizim
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Tebrik ediyorum. Itır kolonyası.
Meşhur üzüm suları ve elma suları. Buranın hep yöresel elmalarından.
Evet. Sabah üzüm suyundan içtim.
kokusundan.
İkram ediyorum. Evet, hakikaten çok güzel.
Evet.
Evet.
Itır çiçeği.
Alerjime iyi gelir inşallah bu kolonya.
Peçete var mı arkadaşlar?
Var var, her şey tamam. Evet.
Kıbrıs'tan gelen misafirlerimiz
Hoş geldiniz.
Sayın Başkanım.
tohum takas
Saygılar Sayın Başkanım.
Nasılsınız? Saygı benden.
Girne Belediyesi'nden geldi Sayın Genel Başkanım.
Merhabalar. Ne kadar güzel.
İpek kozalarımız var Sayın Başkanım.
Evet.
İpek böceğinden yapılan kadınlarımız işliyor bunları.
Evet. Ondan şey de yapıyor. Bayrak ve rozet vesaire yapıyorlar.
Evet, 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 evet.
Evet.
Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hatta sizin
Emeklerinize sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Onun haricinde genç inisiyatifimiz var. Bu yılda biz sizler gibi biz de başladık burada ki tohum üretmeye, atalarımızın tohumlarını çoğaltmaya. Biliyorsunuz hepimiz şu anda neredeyse tek çeşit,
takasa tabi değil mi Kıbrıs?
neredeyse hepimiz şu anda tek çeşit buğday, tek çeşit domates yiyoruz.
Evet.
Atalarımızdan kalanları biz de şu anda sizler gibi başladık üretmeye, çoğaltmaya
Kıbrıs Girne Belediyesi'nden geldi.
Evet.
ve bu tohumları
Tebrik ediyorum.
Biz de Kıbrıs'ta
Artık ziyarete gelince biz de size uğrarız Kıbrıs'a.
inşallah efendim bekliyoruz. İnşallah, inşallah.
Bir dahaki yılda bekliyoruz.
Saygılar Sayın Başkanım.
Orada bir organizasyon yaparsanız katkı sağlamak için elimizden geleni yaparız.
Hoş geldiniz. Arıcılık Enstitüsü Müdürü.
Hoş bulduk.
Bombus arısı Sayın Genel Başkanım.
Ne arısı?
Bombus arısı seralarda, evet.
Bombus.
Anadolu'nun gen merkezi arılardan seralarda doğal dolaşmayı sağlıyor. Artı 4 dereceye kadar çalışıyor. Hiçbir zaman seranın camına gitmiyor. Bizim pazardan alırken domatesler üzerine arıldır yazar ya Sayın Genel Başkanım, arıldır. İşte bunun şeyinde.
Bunu biz çocukken görüyorduk bu arada.
Evet.
Şimdi rastlamıyorum ha.
Enstitümüz laboratuvarında bunu biz kendimiz yetiştirip üretiyoruz Sayın Milletvekili.
Eşek arısı daha sivri oluyordu. Nedir bunun şeyi? Zirai faaliyete katkısı?
Özellikle bölgemizde, illerimizde, Karadeniz bölgesinde seracılık çok yaygınlaştı Sayın Genel Başkanım.
Evet.
Biz bunları seralara veriyoruz. Arıların çiçekten çiçeğe dolaşarak hem meyvenin kalitesini artırıyor, hem polen transferini yapıyor Sayın, evet Genel Başkanım.
Ya, polen transferi yapıyor. Polen transferi yapıyor.
Hem aromasını artırıyor.
İşte doğal arı.
Enstitümüzün laboratuvarında bunun üretimini yapıyoruz Sayın Milletvekili.
Bal da yapmıyor değil mi bu?
Yok Sayın Milletvekili. Bu, evet.
Bak işte Allah herkese başka görev vermiş.
Evet. Evet.
Diler ve umarım ki herkes görevini yerine getirir.
Tekrar hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Kardeşim. Gel.
Allah nazardan saklasın. Güzel kızım.
Başkanım.
Tamam.
Teşekkürler.
Çıkış yoluna doğru gidiyor muyuz?
Peki buraya
Bakayım. Gül kız. Dur onu öpmedi. Onu bir öpeyim. Hakkını helal et. Çok teşekkür ederim.
Allah yolunuz açık etsin.
Evet, Allah'a emanet olun.